Son dakika haberi Galatasaray taraftarları, kalplerinizi tutun. Transfer dünyasında bir bomba patladı. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu hedefte ve Galatasaray'ın yeni yıldızı olabilir. Zaman kaybetmeyin, kanala abone olun ve bu inanılmaz hamlenin tüm detaylarını öğrenin. Bugün sarı kırmızılı taraftarların kalbini daha da hızlandıracak haber, efsanevi kalecimiz Fernando Muslera'nın geleceğiyle ilgili. Adamın sözleşmesi sona eriyor ve yönetim durumu gözlüyor. Performans yüksek devam ederse 1+1 yıllık yeni bir sözleşmeden bahsediliyor. Ama eğer şeyler değişirse, işte sürpriz geliyor. Tutun. Düşünülen bir alternatif isim. Hiç kimsenin diğeri Altay Bayındır, rakibimiz Fenerbahçe'nin eski kalecisi. Hayal edin sadece, bu Türk futbolunda bir dönüş. Altay'ın sarı kırmızılı formayı giymeye ve Galatasaray tarihine geçmeye hazır olduğu görünüyor. Ve daha fazlası var, uluslararası sahadan doğrudan bir hedefimiz var. Atalanta'dan Juan Musso, 29 yaşındaki 1.6 Muammer'in boyundaki saf yetenekli Arjantinli. Ama bu futbol yıldızının fiyatı yüksek, 6 milyon avro. Yönetim kasayı açacak mı? Gol pozisyonumuza ilişkin nihai karar sezon sonunda verilecek. Peki ya siz, taraftarlar, bu olası değişiklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Altay Bayındır mı yoksa Juan Musso mu? Muslera'nın yerine kim daha iyi bir seçim olurdu? Ve vedalaşmadan önce size çok önemli bir şey sormama izin verin. Bir beğeni bırakın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Neden mi? Çünkü burada Galatasaray'ın tüm haberlerini ilk elden takip edebilir ve bu heyecan verici yolculukta birlikte olabilirsiniz. Zaman kaybetmeyin, taraftarlar, ve kanalımızı güçlendirmeye hazır olun. Bir sonraki buluşmaya kadar ve hep birlikte Galatasaray'la ilerleyelim.